Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda hiç yere değmeden ve elimdeki aleti kullanarak en ortaya ulaşmak. İlk başta başladım. Ben şu sahneye gideyim. Evet, yere düşmedim. Ay hayır hayır, çite gidemedim. Ah, gidemedim. Ya of. Ya. Birinci deneme başarısız.
Game over.
Ya. Neyse, ikinci deneme yapabiliriz. 1001 deneme sonra. Evet arkadaşlar, 1001 deneme sonra yine buradayız. Bu sefer son yapacağım, ümitliyim. Evet, oradan çiçeğe ulaşabilir miyiz? Lütfen lütfen. Ay. Evet arkadaşlar, ulaştık. Evet. Arkadaşlar, burada ben geçiş yapmadım. Nasıl oldu bu? Ay evet, orada düşmedik. Yaptık arkadaşlar, başardık. Çok mutluyum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.